Amına koyayım, almıyorum sikerim yani. Geldim, al beni. Ne yok lan? He. Kanka maç var ya şu an bir de. Maç olacak ya. Ben bir SC tam maça yetişiyor. Aynen şu an bassak. Kanka maçı izleyeceğim ya ben. Maçı salmam kanka bugün. Hı hı. Moonlight 9 mu daha iyi, Kancar 7 mi? Şey, Tiger 9 mu? Moonlight 7, Moonlight 7 daha iyi amına koyayım. Dex de veriyor kanka. Dex veriyor ayrıyetten bir de AP 6200 oldu AK. 6140. Pontus'lu. Akara F1 taktığım zaman 6300. Tam Pontus'la oynuyorum ya ben. Lan Ahmet şu Rof 1 yapmış Ahmet. Kanka eldiveni aldım ha ben bu arada 7'den. Şimdi sana alacağız 3 parça.
Atladım B2. Oy, tam bizlik PK. Tam en sevdiğim. Yarım saatte olsa bir şey açayım. Yayın. Neredesin Erke? Beraber oynayalım. Oğlum bana niye böyle? Fuat iyi ama ya. Bir atladım kanka şimdi. Orası birazcık eziklerin feryadına uğradık orada. Gel senin birliğinden devam edeceğim. Bir tur da olsa CR yapalım ama. Sağda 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 sağda. Şimdi şimdi. Ayke ne çalıyorsun ha. Ulan Ayke ne spike bekletiyorsun ama. <laughs> Potum bitti lan Can. Ayke neredesin lan? Beni tuttu. Amına koyayım, adam domuz gibi vuruyor ya. Atladım bir daha bire. Heh. Gittim. Sağlamı tuttum. Aldım.
Kanka zehir çok kötü vuruyor. Üf. Aa AK AK. Gel oğlum buraya, ne yapıyorsun orada? Bunu bir tutsana ya. Amına koyayım, ne vurdu oğlum, ne var sende? Parazit mi var? Adam iki tane vurdu, canını açtı baya. Gel gel gel. Kanka Pontus tak tak. Pontus tak. Pontussuz oynama kanka. Çıktım yukarı, devam et. İn oğlum aşağı yoksa öleceğim. Tamam bırak, gitme gitme. Gitme kanka. Olsun bırak. Amına koyayım. Ha benim şey sattık, çıkarttım kolluk. Felo tepesindeyim. Felo tepesindeyim. Gel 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 gel. Kanka. Kanka içine sokamıyor ki. Yok kanka sende gitti. Koşuyorsun şu an. Geldi mi? <laughs> Patır patır adamı vuruyor. Başladık. Ha senin adam. Amına koydum uçarı ya. Ha senin adam. Ayke. Bak kimi kes, senin adamı kestim amına koyayım. Kestim çıktım. Atlıysam ben bunun anasını sikeceğim. Bir daha at, bir daha at, bir daha at, bir daha at. Aynısı keserim ben. Ah be. Parazit gelmişti bir de.
Hake neredesin lan Hakemiko? B1. Bam. Mageler vurdu. B2 atla. B2 B2. Ben de o lise takmak istiyorum ya. Bunun amına koyarız. Gel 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 gel. Gel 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 sen beni kesene ama. Vur şuna bir tane. Gel random. Mageler geliyor. Buradan da 2-3 tane varıyor geliyor. Pislik yiyemezler gel. Lan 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 adamlara bak. Bu kim? Tamam. Arada kaldım. Ölme Beko. Kur'an çarpsın bu mageyle vs atalım beni keser kanka. Bak, kronik yardı şimdi.
Bir adamı kesemedim amına koyayım ya. Oha ama gelir ölmedim lan. Birdeyim. Geldim arkandayım. Şu meleden sıyırabilirsem kendime. Bak bak. Neredesin? Ya Allahsız kitapsız sen ne yapıyorsun? Yandayım ha. Oyun bir boş lan AK. Etkinlik yok ya. Şu an etkinlik olsa herkes dolduracak amına. Mageleri kessek mi ya? Priest mi var yok? Şu salağa gittim. Oradan yakalayacağım onu. Bana kaçacak. Ananı sikim düşmedim mi lan sen aşağı? Kim Venom mu? Bekle. Yarraydı o zaman kanka bu saatten sonra. O kuruyanı arıyorum şu an. Onların falan tepesindeyim. Ya sen salak mısın? Allah.
Es yavrum benim. Dön arkandakini. Dön dön dön, tuttum seni. Ay amına koyayım. Magelere bak ya. Atladım B1'e. Ölme lan, ölme lan. Ulan erkeği. Ben aynısını ben yaptım. Ben de kesemedim o adamı daha demin. Bu kuryan mıydı? Heyecan muydu? Adı ne? Demon. Zenciye gelsene, zenciye. Zenciye gideceğim. Uyuz oldum ona ya, o yüzden. Geldim geldim gel. Ölme ölme ölme, tuttum seni. Gel gel, git ona, git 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 Vemon'a. Amına koyduğumun mageleri tam zamanda geçtiniz oradan ya. Sizin kitabınızı sikeyim ben ya. Amına koyduğumun oğulları ya. Neredesin B1 atlasana. Ya senin ananı bir sikerim şimdi. Amına kodumun. Gidem ananızı şimdi sizin ya. Bu ne oğlum, 14K canı var adamın amına koyayım ya. Kim kesecek bunu amına? Koştum. Aynen aynen, şu Frank'e bekle bir patlasınlar kafalarına. Bekle bekle bekle. Şu Priest'leri keseceğiz ya, bekle. Sen siktir git şunu. O parti başkanı. Atla. Yat aşağı amına koydum bunu oğlu. Bunun bir komutçusu bir ölsün de amına. Çok ihtiyaçları var amına koyayım. Neredesin? Gittim. Salak hayatının hatasını yaptı. Çık kanka amına koyduğumun çocuğu ya.
Oğlum o Priest'i götümüzden ayrılmıyor ya. Çekmiş kılıcı amına zank zank. Neredesin lan Ake? Gel. Bak bak şuna bak. Allah aşkına. Kroniğe bak amına. Vemon nerede Vemon? Dur bakayım tepede. Bayırda amına. Koşuyor bana doğru. Bu ne oğlum? Sadece ha geliyor bana doğru. Şuraya dayanıklı koşuyor bana. Bu ne oğlum? Her yerden mage koşuyor ya. Ha Venom Venom Venom. Dibindesin lan. Ayke. Dön dön. Bekle. Bekle girersek ölürüz. Gel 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 gel. Onu alacağız oradan gel. Bekle bizim magelerle bir vursunlar şunlar. Bekle. Gidin vurun lan mageler. Oğlum ne yapıyorsun orada Ayke? Bak hiç durmadan sana minör attım kanka, imkansız. Serkan'a bak Allah aşkına ya, ciddisin he. Yemin et. 5 tane vursa tamam oğlum zaten hızlı tık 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 hadi görüşürüz. O event yapıyormuş.
Ve VS'miz başladı. Ekiplerimize başarılar diliyoruz.
Yarı final mücadelesi başladı. İki tarafa da başarılar diliyoruz.
Neredesin?
Kazanan finali
O event açıyormuş ya. He. Gel oğlum şu. Her neyse ben alayım 4 kişi şuradan ya. Gel atla B1'e bitireyim. Hepsi nasıl DB'yi ya bırakıyor ya. <laughs> Oğlum ne oluyor yine amına koyayım. Kimse yokken de artık tek başıma ölüyorum. Çar tek başına ölmeye alıştı artık amına koyayım. Baksana Lightfit hala gelecek. Kesin amına koyayım çatır çatır. Helal olsun. İki atlasana bir Ayke ya. Oğlum bu ne ya? İki götü sikiyorlar. Karuslar şu an yine rahat rahat şey yapacaklar kanka adam.
Geliyorum iki. İçeriz anasını, rahat ol. Ha birli gördüm onu, sikeceğim. Gel. Gel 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 gel. Daha demin şu salak ben. Daha demin şu salak benimle vs atıyordu. Yatmak istedi de. Lan lan lan. Ay gel. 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 Yo oğlum ben bunu paramparça ederim kanka, sen rahat ol. Geldim. Yanlış yere kaçtık amına koyayım ya. Atladım bir daha belki. Çok kalabalık kanka Karus. Vallahi billahi çok kalabalık. Bizi toparlayacak olan Vatlar kanka. Vatlar gelirse bu iş olur amına. Tuttun mu benim onu? Gel gel. Şuraya dayanıklı bir teklesek mi ya? Ya sen ne yapıyorsun amına koyduğumun asası. Şu küfre dayanıklı bir kaldı benim. Küfre dayanıklı bir kessek mi ya o bir şımarık amına. Gel gel gel. Çabuk. Hadi 3. Lan gel oğlum, hadi 3. Hadi 2. Hadi 1. Bitti kanka görev. Gel sana bir tane şey çekeceğim. Krovas.
Çok azaldı. 12K'ya HomekoWorld.
Kanka botun yok. El... Anladım anladım da kanka. 975 950. Pantolon ne diye geçiyordu ya? Pahalı amına koyayım. Biliyorum. Bot 10 GB. Evet. Al lan 9.5 GB alıyorum. Git eldivenini bas. Eldivenini bas amına koyayım. Onu çünkü demiştim Holi'yi satayım. Ona bir tane erkeğe krav alacağım. Ananı sikeyim çektiler moruk. <laughs> Ya da parası dolu sana. Yok. Bekle.
Silahlarını taktı. Burada vurmaya başladılar. Sol tarafa doğru Deskent atıldı.
Şurada 20 M vardır benim ama.
Kenza'nın üstüne oynamak istediler ama Kenza direkt TP yapıldı burada arkadaş tarafından. 12 Ay HomekoWorld tarafı yere vurmasını attı. Canlar güzel bir şekilde tazelendi. Gold şimdi ileri doğru gidiyor. Price'ın
Aldılar da alacağım. Alıyorum alıyorum alıyorum. <laughs> Ay işte şey atıyorum burada Dex basarsın aldım bir tane. Adamla küfürleştik de bak komiğime gitti kanka. <laughs> Ben ona sövdüm o bana sövdü. <laughs> Güzel sövüştük abi.
Kanka bir adam botla don satıyormuş da. Tamam 9 GB kalsın sende. At onu da hatta bana. At at.